Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Yine adayımızın fiziksel değişimi devam ederken ben kendisine zihinsel değişim için koçluk yapacağım. Hazır mısınız?
Hazırım. <laughs>
Tamam. Size bir teknik uygulayacağız bugün ve bu teknikle sizin korkularınızın ne olduğunu göreceğiz.
Evet.
Kol testiyle yapıyoruz bunu. Kolumuzu şöyle hafifçe uzatalım.
Evet.
Evet. Bir direnç göstererek kolumuzun yukarıda kalmasını sağlayalım. Gözümüzü kapatalım. Ve benim adım, adınızı söyleyin.
Bir, benim adım Sevda.
Evet. Benim adım Ahmet diyelim.
Benim adım Ahmet.
Bakın, benim adım Sevda dediğinde kol güçlü duruyor ve buna inandığını gösteriyor. Kolumuz eğer aşağıya düşerse buna inanmadığımızı gösteriyor. Şimdi yine bir şey test edeceğiz sizin korkularınızdan.
Evet.
Bu dünyadaki en büyük korkunuz ne?
Kaybetmek. Çünkü ölüm ölüm korkusu o sebepten.
Tamam. Ölüm korkusu ve kaybetme korkusu. Bunu test edelim bakalım.
Evet.
Yine kolunuzu güçlü tutun, gözünüzü kapatın ve ben ölümden ve kaybetmekten korkuyorum deyin.
Ben ölümden ve kaybetmekten korkuyorum.
Bakın aşağıya inmiyor. Evet, bu korku mevcut. Yani bizim bilincimizde, bilinçaltımızda var olan her şey burada kas testiyle biz bunu bulabiliyoruz.
Evet.
Kas testi yöntemiyle bunu test ettikten sonra şimdi biz burada bir çalışma yapacağız sizinle birlikte ve bu korkunuzun altında yatan kök inancınızı bulup değiştireceğiz ve ondan sonra tekrar test edeceğiz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Kolunuzu şimdilik indirebilirsiniz. Gözümüzü kapatalım. Evet. Şimdi kaybetme korkunuzu bedeninizin en çok neresinde hissediyorsunuz?
Ya en çok ben beyin olarak, kalp olarak hissediyorum. Hani çünkü unutamadığım şeyler oluyor ondan dolayı.
Hı hı. Tamam. Kalbinizde mi daha yoğun bölge olarak?
Tabii ki.
Tamam. Şimdi kalbimizde olduğu için hafifçe kalp bölgenize şöyle elinizle şöyle yaparak buraya hafifçe vurarak buradan o duygunun çıktığını hayal edelim. Bu korku sizden çıksın. Ne kadar büyüklükte bu korku?
Şimdi benim korkum, anlatmak isterim aslında. Üç tane bir kaybım var. Bunun üzerine oldu.
Tamam. Bu üç kaybın korkusunu kalbimizden söküp attığımızı hayal ediyoruz şimdi. Bunlar kimse hepsinin kaybı kalbimizden çıksın. Şimdi bu korku çıkarken yerine de bir şey doldurmamız gerekiyor. Bu da en güçlü duygu olan sevgi.
Evet, sevgi.
Şimdi o korkunun yerine sevginin yüklendiğini hayal edelim. Buraya da vurmaya devam ediyoruz. Bu bir yas çalışması aynı zamanda. Timüs bezimiz var bakın burada ve bu timüs bizim aynı zamanda serotonin salgılamamızı sağlıyor.
Evet.
Siz buraya vurdukça o korkuyu da hissetmez hale geleceksiniz.
İnşallah.
Devam edelim. O korkuyu ilk başta kaç hissediyordunuz?
Şu, sizle başlamadan önce çok duygusu, aşırı duygusaldım. Şu an biraz daha normalleştim yani.
sıfır ile on arasında bir puan verelim o korkuya, başlamadan önceki korkumuza.
Ee, e, başlamadan önceki mi?
Başlamadan önce üç kaybı yaşadığınız korkuya.
O on yirmi diyebilirim yani, çok yüksek.
Tamam, en üst düzey.
Evet.
Şimdi bunu yaparken devam edelim yapmaya ve o korkunun yerine koşulsuz sevginin aktığını hayal edelim. Ne hissediyorsunuz bu sevgi yüklenirken?
Şu an ben o kadar beyin olarak rahatlıyorum ki gerçekten şu an boş, beyin boş yani.
Hı hı.
Ee, şey yok ya.
Tamam, oraya koşulsuz sevgi geldi, kalbinizi doldurdu.
Evet.
Korku tamamen gitti mi?
Heh, evet, onu demeye çalışıyorum. Şu an hisse, şey, ölüm olarak aklıma gelmiyor.
Süper.
Sevgiye odaklandım.
Şimdi e, siz yüzünüzü göremiyorsunuz adayımızın çünkü değişimler devam ediyor ama yüzü gülmeye başladı. Bakın ilk başta ağlamaklıydı ve şimdi gülmeye başladı.
Evet.
Peki yeterli geldiğinde bırakabiliriz.
Yeterli.
Tamam, şimdi kol testimize geçeceğiz tekrardan.
Tamamdır.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Tekrar güçlü tutarak benim adım Sevda der misiniz?
Benim adım Sevda.
Evet. Benim adım Ahmet.
Benim adım Ahmet. <laughs>
<laughs> Bu komik oluyor değil mi? <laughs> Evet, güzel. Peki benim kaybetme ve ölüm korkum var diyelim.
Benim kaybetme ve ölüm korkum var.
Bakın indi. Kol indiyse bu değişim gerçekleşiyor demektir. Ve bunu uygulamaya devam ederseniz günlük hayatınızda da özellikle yatmadan önce, çünkü beyin yatmadan önce teta frekansına geçiyor ve orada sizin bilinçaltınız çalışmaya başlıyor. Bunu gerçek zannediyor. Bunu yaptıkça o kol tamamen inecek.
İnşallah. İnandım da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başka değiştirmek istediğiniz şeyler olduğunda da bu tekniği uygulayabilirsiniz.
Çok sağ ol. Yine buraya böyle vuruyorum. Göz kapalı.
Evet.
Tamamdır.
Korkularımız neredeyse. Bugün kalpteydi, belki karaciğerde olur, belki böbrekte. Yani hafifçe o organımıza dokunmak yeterli.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.